Salam dostlar, hər yeməy salamlaşdıq. Minecraft Survival oynayırıq. E, dostlar, <laughs> bi ağları mən şəkl elədim. Nə idi adı? Hə e, video seçirdim. Açı çoxdur, uzun növdür. Tualetim gəlirmişdi. E, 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 e. Videonu dayandırma basanda əlim dəyib qurtarmağa basmışam. İndi gəlinə fikir verdim. Açı çox şey eləməmişdim. 2 dəqiqəlik zadı video idi.

sok sok çok başlıyım yani biz de insanları biz de yok yani. <laughs> Biraz da açacağım. Böyle bunları kırım. O yüzden. Neyse bu büyümemiş. Buralarda çek. Bir de kaldırımızda. bu Bir sədə var. Qəşə. Palamız çox böyüdü. Nəsə içərsən böyük yəni çox. Yəni. Yox, hər şindən bir oğadı. Şindən. Cəb bu dərdən bir də də çök toxum çıxmaz. Tomum var bir də. Yoxdur, nə qara. Onda da orada kalsın, tohumun oranında çöremem. Yememiz geldi. Yavaş buğdayım var. Bir dakika. Evde bir daha vardı, onunla oradan bir de olacağız. Sıvı dostu bir de para aldı. Ne kadar ama ben size evvel tabaydı. Koyamadım. Neyse. O tez bölünüyordu. Ben bir şey arayayım. Yine yani ağa kaçtı. He yani biraz da karmağa başlayıp. Çok kaşı özelliği oldu be. Bana buralar ucu karmağa başlayıp. Ağdı bana. Table'da ağdı. Neyse işimize döne bu bölümde biraz madene düşmeye fıçırdaşıram nasıl ölsem gitti de yine kırdım taşıp ben niye böyle ya yani? gel gelir donne ay içinde kırdım bu sefer ne neymiş ama buradan bir madene düşmeye başlayacağım bugün biraz maden kazak İnşallah halime reş düşmeye başlıyor. Yaştan fakat düşmeye başladık. Evet şu. Bir düştü. Ben var mı var mıdır? tane zeymiş Azmış mı en sonunda biraz çömür varsa evde. Bakın bir de. Kapıyı da bağladık. Bakın biraz çömür Yoktu. Yoxdur. Oo, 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 o o Bu sırada bazen yüzde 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 Baş nəyə baxaslar? Matdır. Deməli Minecraft-ın özündə var. Çox qəşəng açdır. Büm, qərar oldum ki, lazım olancaq burda işlədə biləsən. Ay üstündə varmış şövər. Adının yoxdur. Ozun qura. Səqələcəm. Yemeğim yemezdi ya. Ben şu bölümde madem yani düşmeyeyim. <trya> Gideyim bir daha. <trya> yuf yuf yuf. Fatih yine katıldı. Fatih yine katıldı yine katıldı. Yuhta. Fatih yine katıldı ya. da oynadı. O da orada. Hala attaymış ya madendeymiş. Ay çamağın evin üstüne Comment lavez sen de bunu yazdım çal. Ya Niye daha? Tamam Hım ya Oha O halde kaç olur. Oh,

دیگر هر 30 تیکسان خیلی دیب ها پاناسشه و خودروهاش هدر آج Vurdum diye küstü hemen lan. Sen <laughs> <laughs> Haritti bu. Haritti bu. Neyse. Buradan yine el arızası bastırayım biraz. Bu videodan bu kadar olsun. Daha çok özgür kalın.